Herkese merhabalar. Dünkü videoya gelen mesajlar için çok teşekkür ederiz. Çekilişin son katılım tarihi 5 Kasım sanırım. O zaman size açıklayacağız.
Doğru.
Merak etmeyin, 6 Kasım'da burada olur. Şimdi de Ikea'ya geldik Göktürk'le.
Evet.
Ve gelir gelmez şöyle bir yer gördük. Böyle geldiğiniz zaman siz de ya ben bunu istiyorum, bunun aynısını benim evime alabilir miyiz lütfen diyor musunuz? Ben birazcık neyim bu konuda? Neyim?
Birazcık çok isteklisin.
Gözü, <laughs> evet, her şeyi istiyorum. Bunu da alayım, bunu da alayım diyorum. Şu küçük şeyi gördüm. Dedim canım Rüzgar buna ne zaman daha oturabilecek? Henüz daha tam oturamıyor ama.
Aa, hoş geldiniz evimize.
Lütfen buyurmaz mıydınız? Buyurun.
Şöyle şuraya mı oturayım? Ya televizyonunuz da çok büyükmüş. Vallahi çok güzelmiş her taraf.
Öyledir öyle. Ne içersiniz? Çay, kahve, moka, latte, cappuccino, espresso.
Kocanız elektrik mühendisi.
<laughs> Ne? Kocam mühendis.
Kocanız elektrik mühendisi mi? Ondan mı böyle şey, bu ışıklar falan çok güzel olmuş.
Doktor. Hem aynı zamanda doktor.
Pardon, ne dediniz?
Doktor.
Doktor. <laughs> Ne doktoruymuş ya bu arkadaş.
Elektrik doktoru. <laughs>
Evet, neyse çok hoşmuş. Ben beğendim ya hepsini.
Ben de çok beğendim. Böyle açık renk.
Şurayı da beğendim.
Çok tatlıymış. Tamamdır. Bir sonraki inşallah.
Tamam, burayı alıyoruz o zaman.
Hadi go komple.
Tamam, kaç lira efendim, kusura bakma, kaç lira burası acaba?
Bence bir 3000, 4000 dolar.
Ne?
3000 dolar.
3000 dolara sanırım şunu verirler sana.
Bizim evimizde ne eksik biliyor musun? Şöyle orta sehpaya koyacak çok tatlı bir aranjman. Yapalım mı? Yapıyoruz lan. <laughs> Yaptık mı? <laughs>
Merhaba, nasılsınız? Ne vereyim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Hiç beklemiyordum soracağınızı, çok heyecanlandım. Gülüşünüz çok güzelmiş.
Ben evliyim, teşekkürler.
Öyle mi? Ne vereyim ablama o zaman?
<laughs> Ben bir moka alabilir miyim lütfen? Yalnız
Mokamız şu anda kalmadı. Peki ben şuradan düğmelere gireyim. Tamam.
<laughs> Denise.
What's your name? Okay, Denise, thank you.
<laughs>
Tamam, gidebilirsiniz şimdi.
Evet arkadaşlar, GP Restoran'ın ilk şubesini böylece açmış bulunuyoruz. Nasıl buldunuz?
Evet, harika. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Gelir misiniz? Ha, geldiler mi?
Kim geldiler? Geldiler tabii ki. Çok teşekkürler. İlginiz için çok teşekkürler.
<laughs> Ve geldik her kadının hayal ettiği şöyle bir giyinme odası. Ne diyorsunuz ya? Şöyle bir şey olsa, şuraya çantalarımızı koysak. Yalnız çantalarımız da Chanel, Louis Vuitton, lütfen lütfen. Şuraya mücevherler, şurada makyaj malzemeleri, şurada ayakkabılarımız olsun. Yalnız Louis Vuitton olsun lütfen. Olay. <laughs> Ve burada da kıyafetlerimiz çok güzelmiş.
Hadi hayallerden gerçeklere dönelim. Hop. Merhaba Merhaba gerçekler.
Şunu gördüm şimdi. Sanırım bu yeni aynalardan. Çok tatlıymış. Amerika'da fiyatı 18 dolar. Aslında çok güzel ama ben birazcık daha büyük bir şey arıyorum. Şuraya da bayıldık tam. Yeni iş hayatına başladım. 1+1'deyim ama evim çok küçük ve Tower'da yaşıyorum.
Evet, mutfağım çok büyük. İki kişilik bir tane masam var. Üçüncüye eğer birisi gelirse diye koydum. Tamam mı?
Dördüncü oturamayacak.
Dördüncü oturamaz. Şurada da ben yemeğimi yedim, hadi çay içmeye geçelim diyorum.
Heh. Çay içmezsin sen. Kafe, latte içersin canım.
Ben hadi mokamı içeyim, lattemi içeyim, üzerine de float koyayım, bir float yapayım.
<laughs>
Ondan sonra buraya oturuyorum. Buraya oturduktan sonra şurada yatak odam var.
Ha, bayanmış herhalde burası.
Eğer yukarı kattan bir şeyler yapmam gerekiyorsa şurada hemen merdivenim var, gördün mü? Hemen şuradan kaldırıyorum bunu.
Oo.
Aa, kalktı, vallahi kalktı lan. Ne yapacağımı bilemiyorum, şu anda rezil oldum.
<laughs>
Kaldırıyorum, sonra böyle çıkıyorum. Merhaba, Ikea'ya hoş geldiniz. Ikea'nın Türkiye'den esinlenerek çocuklara sunduğu yeni bir ürünü tanıtmak istiyorum bugün sizlere. Tef. Gördünüz mü?
Dansöz kariyerine başlasınlar diye mi?
Dansöz herkesin bir kariyeri var. İsterseniz o videoyu bir açayım ben şurada. Kimler dansöz olmak istiyormuş.
Bakın Ikea'da çıkarmış böyle çam ağaçlarını, süslemeye başlamış yılbaşı ağaçlarını. Ne diyorsunuz? Bakar mısınız? Her tarafta böyle bir kış temaları başlamış. Evet, hızlıca neler aldığımızı gösterelim Ikea'dan. Şunları aldık. Bunları ben çok seviyorum. Rüzgar için kullanıyorum yemek yedirirken. Gayet güzel, böyle hem silinebiliyor hem de yıkanabiliyor. Bir sıkıntı olmuyor. Şöyle bir tane yastık aldık. Bunlar çok uygun fiyatlı, makineye de atılabiliyor. Şunlardan aldım iki tane. Yani iki tane daha paramız yetmedi. O yüzden iki tane aldık. Tabak için altılık. Sonra şundan aldık. Bu da iPad'i falan koymak için. Şöyle koyacağız. Ah, nasılsa artık <laughs> iPad'i koyacağız üstüne. Bunlar da rüzgarı korumak için. Ne o? Ne o?
Fişlerin şeyleri, prizlerin kapakları.
Aynen, prizleri kapatmak için kullanacağız. Şurada bir tane yine rüzgar için kocaman bir mat aldık. Yani yere koyacağız, böyle yorgan gibi düşünün. Çok tatlı. Bir tane de breakfast in bed dedikleri canım. Yatağa kahvaltı için Göktürkçüğüm yapacakmış ya. <laughs>
Ay.
O yüzden bunu aldık böyle.
Bir daha şöyle göstereyim.
Bekliyorum.
Şöyle bir şey yani, öyle mi?
Yatağa kahvaltıya bekliyorum. Bir de böyle iPad'imi koyup, iPad demişim, bilgisayarımı koyup montajları da bunda düşünüyorum.
Evet. Girdim.
İki tane de böyle çiçek aldık. Bunlar gerçek çiçek, yapmacık değil, gerçek. Bakalım ne kadar uzun süre canlı tutabileceğim, göreceğiz.
Evet. Bakalım bakalım. Evet. Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Yes, yes, I bought iPhone 7. Do you wanna see?
Yes.
Çok yaşa balım.
Biliyor musunuz, videonun sonuna geldiğinde herkes kapatma düğmesini hızlıca basıyormuş. Onun için biz ne yapıyoruz? Videonun sonuna geldiğimiz zaman hızlı hızlı konuşmaya başlıyoruz.
Hatta videonun sonuna getirmiyoruz.
Ve en komik şeylerimizi de videonun sonunda koyuyoruz. Hep videonun sonunda koyduğumuz komik şeyleri kaybediyorsunuz ve ne kadar hızlı konuştuğumu ne kadar şaşırdım.
<laughs> Ben de şaşırdım.
Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bum. Şaka şaka şaka. Bitti.
Kanalımıza abone olmadınız mı hala? Aa, çok ayıp. O zaman abone ol tuşuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Kanalımıza abone olanlara iPhone 7 veriyoruz.
<laughs>
Bak şaka yaptım işte.
Canım önce bana, önce bana.
Şaka. En büyük şakamızı dedim. <laughs> En büyük şakamızı dedim. Orada yapıyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Hadi çocuk bekliyor hadi ya. Hadi.
Ya kalk.
Koş hadi.
Kalk oğlum kalk.
Kalk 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 da duaları dök hadi.
Kalk lan kalk.
Kadın hadi.
<laughs>
Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. <laughs> Hadi bakalım.